Merkez Bankası iki yüz elli baz puan indirim yaptı. Türkiye ekonomisi ve sermaye piyasaları için yeni bir döneme girildi. Politika faizi kırk sınırına geldiğine göre bu saatten sonra para piyasası fonlarında öyle eskisi gibi aylık yüzde dörtlere varan getiriler olmayacak. Ki zaten bunlar da brüt getiriler, yani daha vergisi var. Bu eğitim videosunda sadece iki yatırım aracını kıyaslayacağız. Yani bu hesaplamalarda borsa, kıymetli madenler veya yatırım fonları gibi kıyaslamalar yok. Sadece iki şeyi kıyaslıyoruz. Faiz ve tahvil. Faizden kastımız klasik vadeli ma- mevduat ya da para piyasası fonları, gecelik repoya kadar bütün faizli yatırımlar. Tabii genelde fon yatırım hesabı olmayanlar ya internetten ya da şubeye gidip otuz iki günlük vade açarlar. Ama son yıllarda dijitalleşme sayesinde tasarruf sahipleri ve kurumsal şirketler ve hatta borsada işlem gören şirketler bile para piyasası fonlarına yatırım yapıyorlar. Tahvilden kastımız ise kuponlu devlet tahvili. Yani devlet garantisinde olan ve altı ayda kira gibi sabit ödeme yapan kupon ödemeleri olan tahvilleri kastediyoruz. Kapakta da görüldüğü üzere konjonktür olarak, yani son Merkez Bankası kararından sonra artık yavaş yavaş faizden çıkışlar olacağını, yerine tahvillerin ikame edilmesinin matematiksel olarak daha doğru olduğunu görmüş olacağız. Hemen hesaplamamıza geçelim. Diyelim ki bir milyon liranız var. Garanti gelir istiyorsunuz. Bu bir milyon lirayı bir sene daha nakit olarak tutacaksınız. Yani acilen ortaya çıkacak bir ev, araba alma gibi bir planınız da yok. İşte bu şartlar altında karşınıza faiz alternatif olarak kupon ödemeli devlet tahvili çıkar. Bu gördüğünüz özel bir bankanın yatırım modülünde satışta olan tahvillerin listesi. Bakın buradan bir tahvili inceleyelim. on iki Ağustos iki bin yirmi altı vadeli şu tahvile bakalım. Vadesine üç yüz otuz dört gün var. Yani örneğimizdeki yatırımcının tam da istediği gibi bir yıla yakın bir süresi var. Bu tahvili satın alsak yüz nominal birimden maliyeti yüz bir lira yetmiş yedi, yetmiş dört kuruşmuş. Yani banka yüz nominal değerli bu tahvili yüz bir lira yetmiş dört kuruşa satıyor. Bunu bir kenara not edelim. Peki bu tahvilin kuponlarına bakalım. altı ayda iki kere kupon ödemesi yap-, yapacak. yüzde on sekiz. Gayet iyi bir oran gibi gözüküyor. Yani her yüz nominal birim değere on sekiz birim kupon ödemesi alacağız. Daha açık anlatalım. yüz lira nominal değere on sekiz lira, yüz bin liraya on sekiz bin lira, bir milyon liraya da yüz seksen bin lira ödeme yapacak. Ve bunu altı ayda bir olmak üzere iki kere yapacak. Yani toplamda bir milyon nominal değer için üç yüz altmış bin lira almış olacak. Bunu da not edelim. Bu analizlere göre bir milyon liralık bu tahvil yatırımından vade sonunda elde edeceğimiz net gelir üç yüz kırk iki bin altı yüz T L oluyor. Kuponlarda, devlet tahvillerinin kupon ödemelerinde stopaj ya da başka herhangi bir vergi de yok. Peki şimdi aynı bir milyon T L ile para piyasası fonlarında kalmaya devam edersek bu kadar süre sonunda ne kadar getiri elde edeceğimizi biliyor muyuz? İşte kritik mesele tam da burada. Faiz indirim döngüsüne girdiğimiz için artık bu sorunun cevabını bilemiyoruz. Olsa olsa otuz iki gün sonrasını bilebiliyoruz. Daha önce de böyleydi ama artık faiz öngörüsü çok daha sisli bir yola girmiş oldu. üç yüz otuz dört gün boyunca hangi faiz oranının olacağını bilemiyoruz. Çünkü Merkez Bankası faiz indiriyor ve indirmeye de devam edecek.
Peki az önceki tahvilin vade sonu olan on iki Ağustos iki bin yirmi altı tarihine kadar ortalama faizi tahmin etmeye çalışsak sizce kaç olur? Hadi bugün faize yatırsanız belki bankanın hatırlı müşterisiyseniz yüzde kırk beş falan zorlasanız bulabilirsiniz. Ama daha sonra ne olacak? Yani Ekim ayında, Kasım'da, Aralık'ta, iki bin yirmi altı yılında kırk, otuz beş, otuz gibi oranlar olacak. Yani faiz oranları sürekli düşecek. Peki diyelim ki üç yüz otuz dört gün boyunca yine de en yüksek faizi veren bankayı ya da yatırım fonlarından en başarılı para piyasası fonunu buldunuz ve ortalama yüzde kırkı yakaladınız. İmkansız gibi duruyor ama üst, e, bariyerden verelim. yüzde kırkı yakaladığınızı varsayalım. Şimdi hesaplayalım. bir milyon T L'nin yüzde kırk faiz oranı üzerinden üç yüz otuz dört günde getireceği faiz brüt olarak üç yüz altmış beş bin lira civarında yapıyor. Bakın en optimum şartları zorladık. E tabi bunun stopajı da var. Stopaj oranı şu anda yüzde on yedi buçuk. Hadi bu oranın da üç yüz otuz dört gün boyunca hiç değişmeyeceğini varsayalım. Yani stopajın, yani verginin yükselmeyeceğini varsayalım. Dolayısıyla en iyimser senaryoya bir iyimserlik daha eklemiş oluyoruz. Ve buna rağmen net getiri, yani net faiz üç yüz bir bin yüz kırk yedi lira olacaktır. Görüldüğü üzere tahvil her halükarda faizi yenmekte. bir milyon lirada aradaki fark kırk bir bin dört yüz elli iki lira yapıyor. Ki bu rakam faizi yüksek tutmamıza rağmen bu kadar olmuş. Yani tahvil almak her halükarda para piyasası fonlarından daha fazla getiri sağlar. Bu videoda sadece iki yatırım aracını kıyasladığımızı da tekrar hatırlatalım. Evet, umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.